Geldik çocuklar. İşte Avusturya. Sıkıştım. İnin. Garip oldu. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Telefonda şey geldi. Aa! İşte Avusturya'ya geldik. Ah. İşte burada deniz.
Vay. Gidelim mi?
Evet, buraya geleceğiz.
Bak Remzi. Gezeceğiz diye kandırma, tamam mı?
Peki. Gidiyoruz. Deniz havası, deniz havası. İşte tam da geleceğimize. Çekici. Kamerayı niye büyütüyorsun?
Belki de çılgın diye.
Ben çılgın mıyım?
Hayır hayır. Neyse şimdi onu boş verelim. Ne? Ne ya bibi? Evet. Hayır. Düzgünce konuş, tamam mı? Necati abi diyeceksin. Necat. Evet. Ne kadar da apta. <laughs>
Seni küçük çocuk. Şimdi seni boğacağım. Komik neymiş gösteririm.
Necati niye boğuyorsun çocuğu?
Adını şey yapıyor. Adımı bilmiyor. Daha küçük ya o yüzden. Tamam. Ama düzgünce konuşmasını istiyorum. Baba dur. Yakından görmek istiyorum. Ah, ah, Allah, ah, ah, ah. Ah. Bir gemi. Ay, çok iyi be. <laughs> Vay be. Şakir dur, gideceksin bak. Nereye? Bak işte. Hareket ediyor. Aa, ne oluyor?
Şakir neden gidiyorsun?
Bilmiyorum ben de. Oğlum hayır. Yardım edin. Eyvah. Şimdi de batıyor. Batıyorum. Ah! Yaşıyorum. Yuh, nihayet. Peki şimdi beni nasıl kurtaracağınız?
Evet. Yine macera yaşıyoruz yani. Aha, bakalım. Gezmeyecektik.
3 saat önce.
Bitti. Bakma bitti. Hadi herkes arabaya binsin. Gene sulara bakacağız. Gene sulara bakacak bir şeye gideceğiz. Venedik'e.